Bana. Bulamadım da. Ayradan mıyım ben canım? Onu bul, bunu bul. Kamil yapıyordu onu. Arıyordu, buluyordu.
Eyşan Kenan'ın yanında.
Nereden biliyorsun?
Kızım ne zannediyorsun sen bizi? Bizim işimiz adam bulmak.
Hı hı. Tamam sağ ol. Ali abi.
Ne oldu oğlum, yine kirece bağladın?
Kumarhaneler. Kapamışlar.
Kim kapamış?
Polis.
Değil. Ramiz nerede? Eyşan nerede?
Şey, şey, şey e, Kenan Birkan'laymış.
Ofise git. Bankaların hepsini ara. Ne kadar param varsa hepsini çekeceğimi söyle. Hazırlansınlar.
Tamam, ne yapacağız o kadar parayı?
Dediğimi yap. Tevfik, kumarhaneye git, ne olup bittiğini bir öğren. Ha. Bir daha bu adamı sizle aynı yerde görürsem, bir daha bu adamı görürsem anlaşma bozulur.
Ne duruyorsunuz? Duydunuz amcayı.
Ne oluyor Ali abi? Ne bakıştınız? Ne oluyor?
Ramiz'i içeri aldırıyor, kumarhaneleri kapattırıyor. Görünmüyor mu oğlum işte? Kenan Ramiz'in fişini çekiyor.
Ali abi. Ne yapacaksın?
Ömer'in yardıma ihtiyacı var. Yardım edeceğim. Var mı itirazı olan?
Ezel'cim kusura bakma beklettim.
Son zamanlarda gelmiyorsun oyuna. Evden mi yasak kondu yoksa?
Yok, şeyden değil. E, nasıl yardımcı olabilirim? Cidden Ezel. Çok meşgulüm de.
Bir iyilik sormaya geldim sana. Hani iki sene önce senin bütün borçlarını kapattığımda
Şşş! Burada olmaz, ne yapıyorsun?
demiştim ki bir gün benim de senden bir ricam olacak.
Yapamam Ezel. Şimdi ben sana ne diyeyim? Sana şöyle iyiliğim olur. Senin de ismin geçiyor bir kanun dışı adamın yanında diye. İsim vermiyorum. Biz inanmıyoruz tabii. Ama bu sefer emir büyük yerden. Bana düşmez ama kısa bir müddet git buradan.
Hepimizin bir yakını tanıdığı vardır yardım edecek.
Kimse el uzatamaz Ezel buna. Ama Ezel, bu yolun yolcusunun sonu budur. Ne bekliyorsun ki? Bunların hepsinin aynı şey olur.
Son bir iyilik yapar mısın bana?
Yanına beş dakika git istiyorsan.
İstemez öyle görmemi. Bir su verin. Adama bir su verin.
Bir adet poker masası.
Bir adet poker masası.
Bir adet koltuk.
Bir adet koltuk.
Bilardo masası mı abi bu? E siz bunları alıyorsunuz, yarın yenisini koyuyorlar. Kaç kere gördüm. Namussuzlar.
Düzen böyle.
Bir daha bunlar zor koyarlar.
Öyle bir koyarlar ki. Senin benim gibi değil abicim bunlar. Karun, Karun. Para böyle.
Yok bu öyle değil. Bir tane değil ki. Hepsi.
Hepsi?
Bak emirde var. Hepsini yazmışlar. Sekiz dokuz tane böyle kumarhaneleri varmış.
Bakayım. Aa, görmemişim ben.
Bir adet poker masası daha.
Bir poker masası daha.
Ha, el değiştirmece.
O yüzden bilmediğin şeylerden konuşma.
Ben bilmeyeceğim.
Kim varsa içeri alıyorlar.
Bir şeyler yapsanız.
Kocaman liste yapmışlar.
Ben bilmeyeceğim. Tevfik abi. Tevfik abi. Tevfik abi.
Ben senin kafanı. Kime diyorsa artık. Kafa uçmuş.
Sen de mi bunlarla çalışıyorsun?
Ben yok. Ben bu...
Dur.
Hayır anladım. Anladım ama olmaz ki öyle şey. Nasıl yani ya? Onu anla... Aa, kapadı. Terbiyesiz. Patron.
Hesapları dondurmuşlar.
Nereden anladın?
Bundan susmuyor. Salim Bey? Evet duydum. Geleceğim. Talimatı. Olur okuyun.
Ezel Bayraktar isimli şahsın kanun dışı faaliyetleri asayiş birimlerince şu anda araştırılmakta olan şahıslarla olduğu düşünülen iş bağlantısı sebebiyle soruşturma süresince tarafınızdaki tüm mevduatların acilen ve bütünüyle
.
Herkesi arıyorsun Şebnem. İş yaptığımız, iyilik yaptığımız, kirli işlerini bildiğimiz, forsu olan, lafı geçen herkesi.
Niye?
Yanımızda kim kaldı öğrenelim diye.
Ezel bu Kenan Birkan'ın işi değil mi? Böyle her şeye birden el koyabilir mi ya? Hiçbir şeyimiz kalmayacak mı şimdi bizim? Ezel, sen benimle bir şey konuşacaktın.
Aramaya başla Şebnem. Ha Şebnem. Kahve makinesi hala bizdeyken bir kahve yap lütfen.
Tepeye çıkması ne kadar zorsa, düşmesi o kadar hızlı olur. Ne zaman yalnız kaldım dersin. Ne zaman kaçmaya başladım. Duyan çeker elini, çağırdığın çevirir kafasını. Yukarıdakiler karar verdiğinde ışıklar yavaşça değil, oracıkta hemen söner.
Duyuyor musunuz? Telefonları.
Çalmıyor ki abi telefonlar.
O iyi bir şey. İyi bir şey değil mi?
Değil Şebnem.
Otelin Ramiz'in satışını durdurmuşlar. Kumarhanelere el kondu. Bankalardaki paralar. Onları da dondurmuşlar.
Bir günde bütün bunları nasıl yapabiliyor bu adam?
Bir günde falan yapmıyor Şebnem. Biz kendi planımızı bir günde mi yaptık? Kenan Birkan yıllarını verdi bu işe. O kadar güçlendi ki bu amca. Öyle güzel hazırlandı ki bugüne. Şimdi uzaktan bir düğmeye basıyor, bütün taşlar devriliyor.
Biz de boş değiliz be abi.
Değiliz tabii. Sen Ezel'sin ya. Bu ne ki? Ben senin neler yapabildiğini gördüm.
Ofis, arabalar, tanıdıklar. Hepsi gidecek şimdi. Hepsi bir anda gidecek. İnsanın her şeyi kaybetmesiyle ilgili birkaç şey biliyorum ben de Şebnem.
Ezel, burada kasada para var. Onları ne yapalım?
Paylaşın.
Bulurum. Bırakır mısın Özel?
Tefo, dayıdan bir öğrensene bu Kenan Birkan'ın planı neymiş, ne olup bitiyor?
Tevfik, iki dakika konuşabilir miyiz? Yalnız.
Burada konuşalım.
Tevfik.
Şebnem, benim Ali abiden gizlim saklım yok. Ne konuşacaksak burada konuşalım.
Ay aman ne güzel. Bizi bu adamı şey yapalım diye tuttular.
Öldürelim.
Hı hı. Ama gelmiş şimdi burada oturmuş, gizlimiz saklımız yok. Benim bile başım döndü ya. Kim kimle ne yapıyoruz? Kime çalışıyoruz? Anlamadım ben bu işi.
Kız haklı.
Kimseye çalışmıyoruz Şebnem.
Nasıl yani?
Şimdi Şebo Hanım, Ezel Bey sizi bir iş yapasınız diye işe aldı. İş bitti, fiş gitti. Takım dağıldı.
Tevfik, doğru mu söylüyor bu? E ben ne yapacağım şimdi? Ezel tutar beni yanında. Seni?
Ben Ali abiyleyim.
Koçum benim.
Şebnem, eğer istersen, ya tabii sen bilirsin.
Sizle mi çalışacağım? İyi de siz ne yapıyorsunuz ki şimdi?
Oo, bayılırsınız Şebo Hanım. Şimdi biz Tefo kardeşimle değişiklik olsun diye sıfırdan başlıyoruz.
İnsan kendi kendine başlamaz derdim hayata. Herkese bir yoldaş, bir oyun arkadaşı gerek.
Gözün dışarıda, yolunu gözleyeceksin. Uzaklardan dönünce sana, sen de aslına döneceksin. Baştan başlamak için bir kucaklaşma lazım derdim. Yanılmışım dostlar. Yeni öğrendim. En büyük ayrılığın sevdiğine kavuştuğunda başladığını.
Ömer.
Eyşan.
Ömer. Ömer döndün. Döndün Ömer, döndün. Oh. Kimseyi sevemem zannediyordum. Ama bir gün sen geldin. Bana sevmeyi öğrettin Ömer. Bana sevmeyi öğrettin. İntikamını almana gerek yoktu ki. Bana öyle güzel öğrettin ki sevmeyi. Her gün. Her gün Ömer. Aldın zaten benden intikamını. Yaşıyorsun Ömer.
Eyşan. Eyşan yapma. Eyşan bir dinle.
Ne söyleyeceğini dinlemeyecek misiniz?
Siz hiç aşık olmadınız mı? Dinlersem inanırım.
Bildiriyorum efendim. Adresi buldum. Adam da burada. Şimdi sana da yolluyorum. Bu adam düşman falan değil, değil mi?
Yok değil.
Ha iyi. Çünkü şey... Şey yani. Yok bir şey. Benden istediğin başka bir şey var mı patron?
Şebnem bir ara konuşalım seninle.
Ne hakkındaydı?
Geldiğinde konuşuruz.
Haklısın galiba. Kovuluyorum.
Takma kafanı, buluruz sana göre bir iş. Ev işinden anlar mısın? Çamaşır, bulaşık falan. Anlamaz. Börek açar mısın peki? Dur kız dur, tam sana göre bir iş buldum. Şimdi dokuz yüzlü atlardan birini ayarlayacağız. Evde oturduğun yerden para kazanacaksın. <laughs>
Kızıma bir şey yapma Kenan.
Yapacağım.
Yaptırmam. Ezel'e bir şey yapma.
Yapacağım.
Yaptırmam Kenan, yaptırmam.
İmkansız.
İlk defa görünce onu anladım. Yolun sonuna geldim. Sona gelince bir eyvallahla gideriz demiştim. Yok, bir buruk hoş geldinle edilirmiş veda. Hoş geldin evlat. Hoş geldin.